Merhaba arkadaşlar, aklınızdaki kişi ve sizinle alakalı gene bir açılım yapacağız. Beni seviyor mu, adım atacak mı? Ayrı ve küs olanlar için videoyu beğenen, beni takip eden, etkileşim bırakanları niyet alarak aklınızdaki kişi sizi seviyor mu, adım atacak mı? İki ayrı desteden kart seçmeli, deste seçmeli yapıyoruz. Mavi deste, pembe deste. İkisinden birini tercih edin. Odaklanın. Önce birinci desteği, sonra ikinci desteği açacağım. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu, adım atacak mı? Buna bakacağız. Bir numaralı deste seçenler için. Hemen açalım. Videoyu durdurmuyorum. Akış nasıl getirirse enerjiler bölünmesin hiç. Bakın, aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Kesinlikle seviyor. Sevgisinden yana sorun yok. Siz biraz geçmişte buna benzer kırgınlıklar yaşamış olmalısınız ki biraz böyle yaralıyım, kırgınım duygusu içindesiniz. O size karşı duyguları, tutkusu, sevgisi, ilgisi kesinlikle var. Dolaylı aracı ortak arkadaşlarla bir şekilde sizden haber alıyordur. Seviyor mu? Sevgisi kesinlikle var. Dolaylı bir şekilde ya fake hesaptan ya ortak arkadaşlardan. Sizinle ilgili bazı şeylerin farkında, sizin sevginizin de farkında ama kırıldığınızın da farkında. Sevgisi var mı? Seviyor. Peki adım atar mı? Adım atar mı? Adıma bakalım. Evet, sizi kırdığınızın farkında. Adım atmak istiyor. İkili vadede bir adım atma ihtimali var. Şaşkın, nereden başlayacağım? Nasıl toparlayacağım? Sevgimi nasıl göstereceğim? İkili vadede bir adım durumu söz konusu. 2 gün, 2 saat, 2 hafta, en ikisi, 12'si, 22'si. İkili vadede adım atma isteği çok yoğun. Sadece nereden başlayacağını, nasıl başlayacağını bilmiyor. Ama sevgiyle geleceği kesin. Evet. İkili vadede bir adım olur. 2 gün, 2 saat, 2 hafta, en ikisi, 12'si, 22'si. Aklınızdaki kişi sevgisi var ve ikili vadede adım atar diyorum. Mavi desteği seçenler aldım kabul ettim demeyi unutmasın. Bir numaralı deste aldım kabul ettim. İkinci desteği seçenler için 2 numaralı deste ve pembe deste diyelim. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu ve adım atar mı? Ona bakacağız. Siz küskünsünüz, seviyorsunuz ama kırılmışsınız.
Tutku, arzu, sevgisi var ama sizi kırdığında farkında. Bu konuda sevgisi var ama bir o kadar da kaygısı var. Acaba hayatına başkasını aldı mı gibi bir ruh hali içinde olabilir. Bu yüzden kaygılanıyor. Sevgisi kesinlikle var. Ama başkasını hayatına aldı mı duygusu var aynı zamanda. Peki adım atar mı? Sizin hayatınıza başkasını aldığınızı düşünüyor olabilir. Ama siz sessizsiniz, küskün. Oo. İkinci desteği seçenler için hayatınıza başkasını aldığını düşünüyor. Yani sizin kendi hayatınıza başkasını girdiğini düşünüyor. Bu yüzden hani küskün, kaybettiğini düşünüyor. O yüzden adım atmaz. Kötü bitmiş bir ilişki gibi gözüküyor. İkinci desteği seçenler için adım gelmez maalesef. Sevgisi var ama bir o kadar kaygısı var. Başkası vardır hayatında duygusu var. O yüzden kötü de bitmiş. Sizi kaybettiğini düşünüyor. Maalesef sıkıntılı. Uyumlandıysanız aldım kabul ettim demeyi, videoyu beğenip beni takip etmeyi unutmayın. Işık olsun.